Merhaba, opus sıfır iki Matematik'te bu ders yine trigonometriye devam ediyoruz ve yine C E K'le devam ediyoruz. Bu dersimizde bu sefer açıların nasıl taşındığını, bölge dönüşümünün ne demek olduğunu konuşacağız ve yine bazı özdeşlik ve trigonometrik fonksiyon pratiklerini yapacağız. Tabii bunları yine nasıl yapacağız? Üniversite sınavında çıkmış üç soru üzerinden hem konu çalışmalarını hem de soru çözüm pratiklerini yapacağız. Soru çözüm pratiği demişken bunu nasıl yapıyorduk? Önce soruyu baştan sona okuyoruz. Önemli yerlere işaretliyoruz ve sonra which. Which'ten kastımız neydi burada? Verilenin ne olduğunu anlıyorduk, istenenin ne olduğunu fark ediyorduk ve geriye sadece çözmek kalıyordu. Haydi o zaman sorular. iki bin on iki üniversite sınavında karşımıza çıkan bu trigonometri sorusuna bizden açıların dönüştürülmesi istenmiş. Nasıl mı? Gelin beraber inceleyelim.
Cos yüz otuz beş artı cos üç yüz otuz bölü sin yüz elli ifadesinin değeri kaçtır? Bu soruda bizden kosinüs ve sinüs için doksan dereceden daha büyük açıların değeri sorulmuş. İstenilense bu rasyonel ifadenin sonucuymuş. doksan dereceden daha büyük açıların değerini nasıl bulabileceğimizi genellikle bölge dönüşümü üzerinden yapıyoruz. Bölge dönüşümünden faydalanarak kullandığımız kısa yolları da var tabii ki. Ama önce bölge dönüşümü neymiş, gelin bir buna bakalım. Bir önceki videomuzda da trigonometri deyince aklımıza gelmesi gereken iki tane temel unsur olduğundan bahsetmiştik. Bunlardan bir tanesi birim çember, bir tanesi ise dik üçgendi. Önce birim çember neydi, gelin bunu hatırlayalım. Birim çember merkezi sıfıra sıfır olan, yarıçapı bir birim olan bir çemberdi. Burada dik kartezyen koordinat sisteminde x ekseni kosinüsü, y ekseni ise sinüsü temsil etmekteydi. Ayrıca bunun ikili bir sistem olduğundan bahsetmiştik. Merkezi orijinde olan ve x ekseninin üzerindeyken sıfır dereceyi gösteren bir okumuz yani kadranımız vardı. Eğer bu kadran sinüsü ekseninde biri gösteriyorsa başlangıç durumuna göre doksan derece olacağına göre burada doksan dereceyi gösterecekti. X ekseninde eksi biri gösterdiğinde yüz seksen oluyordu. Y ekseninde eksi biri gösterdiğinde ise iki yüz yetmiş. Geri başlangıç noktasına döndüğünde ise tam turunu tamamladığı için üç yüz altmış dereceyi gösterecekti. Cos yüz otuz beş, cos üç yüz otuz ve sin yüz elliyi bildiğimiz açılara nasıl dönüştüreceğiz? Cos yüz otuz beş ile başlarsak, yüz otuz beş doksan ile yüz seksen arasında bir açıya sahip olduğu için ikinci bölgede bir açı olduğunu söyleyebiliriz. O zaman cos yüz otuz beş için kosinüs doksan artı kırk beş ya da kosinüs yüz seksen eksi kırk beş şeklinde ifade edilebileceğini söyleyebiliriz. Bölge dönüşümde ilk dikkat etmemiz gereken şey fonksiyonun bulunduğu bölgedeki işareti. Kosinüs fonksiyonumuz bu aralıkta negatif değerli kaldığı için o zaman hangi dönüşümü uygularsam uygulayayım başına eksi yazarak başlamam gerekiyor.
Peki doksan ile yüz seksen şeklinde ifade etmem arasındaki farklılık ne? Bir de bunu konuşalım. Eğer y ekseni üzerindeki açılarımdan faydalanarak fonksiyonu ifade ediyorsam, yani kosinüs doksan artı kırk beş diyorsak, kosinüs fonksiyonu sinüs fonksiyonuna, sinüs fonksiyonu ise kosinüs fonksiyonuna dönüşecektir. Aynı zamanda tanjant fonksiyonu kotanjanta dönüşürken kotanjant da tabii ki tanjanta dönüşür. Yani kosinüs doksan artı kırk beş dediğimde ilk ne yaptık? Fonksiyonun işaretini yazdık buraya. Daha sonra doksandan dolayı buradaki kosinüs isim değiştirdi ve buraya sinüs olarak geçti. Açı ise burada dışarıda kalan bu açı. Yani sinüs kırk beş. Gelelim kosinüs yüz seksen eksi kırk beşe. Eğer x ekseni üzerindeki açılardan faydalanarak yazıyorsak, yani yüz seksen ve üç yüz altmıştan faydalanıyorsak eğer, fonksiyonumuz aynı kalıyor. Yani kosinüs yüz seksenden dolayı yine buraya kosinüs olarak geçti ve buradaki açıyı olduğu gibi aldı. Şöyle kısaca bir özet yaparsak eğer. Bölge dönüşümü yaparken birinci kuralınız verilen ifadenin bulunduğu bölgedeki işaretine, buna bakıyoruz. İkinci olaraksa doksan ve iki yüz yetmişe bağlı olarak ifade ediliyorsa kosinüs sinüse, tanjant kotanjanta ya da tam tersi okumasıyla sinüs kosinüse, kotanjant tanjanta dönüşür. sıfır, yüz seksen, üç yüz altmış derece ifadelerinden herhangi biriyle eğer açıyı tanımlıyorsak isim aynı kalır. Geldik sırada kosinüs üç yüz otuza. Kosinüs üç yüz otuz dediğimiz şey iki yüz yetmiş ile üç yüz altmış arasında olacağına göre o zaman dördüncü bölgede. İsim aynı kalsın isteyelim. O halde ne yapacağız? Kosinüs üç yüz altmış eksi otuz şeklinde ifade edebiliriz. Önce neye bakıyorduk? Verilen ifadenin bulunduğu bölgedeki işaretine. Kosinüs burada neydi? Pozitif kısımda yer aldığına göre artı ile başlayacak. üç yüz altmışa bağlı tanımladığımıza göre isim aynı kalacak. Yani kosinüs burası işini bitirdi. O zaman bu açıda olduğu gibi geçecek. Yani kosinüs otuzmuş. Geldik sinüs yüz elliye. Bu sefer ismi değiştirerek ifade edelim ki pratik yapmış olalım. yüz elli derece ikinci bölgede olacağına göre ve isim değişmesini istiyorsam ne yapacağım? doksandan faydalanarak yazacağım. Yani sinüs doksan artı altmış olacak. Önce ne yapmam gerekiyordu peki? Verilen ifadenin bulunduğu bölgedeki işaretine bakmam gerekiyor. Sinüs bu bölgede pozitif kısımda yer aldığına göre işareti artı olarak başlayacak. doksanı kullandığıma göre sinüs fonksiyonu buraya ne olarak geçecek? Kosinüs ve geriye bu açıyı kullanmak kalacak. Yani kosinüs altmışmış. Ne yapmamız gerekiyor artık? Bu bulduğumuz değerleri götürüp burada yazmamız. Kosinüs yüz otuz beşi ne bulduk? Kosinüs yüz otuz beşin değerinin eksi kosinüs kırk beş olduğunu bulduk. Kosinüs üç yüz otuz değerinin ise kosinüs otuz olduğunu, sinüs yüz ellinin değerinin ise kosinüs altmış olduğunu. otuz, kırk beş ve altmış değeri bizim en sık kullandığımız trigonometrik oranlar olduğunu söyleyebiliriz.
Ve bunların hepsini aslında açılarına bağlı özel üçgenlerden okuyabiliriz. O zaman hemen şuraya bir otuz altmış doksan üçgeni çizelim. Ve bunları ezbere biliyor olmanız aslında işinizi kolaylaştıracaktır. otuzun karşısı K ise doksan karşısı iki K, altmışın karşısı ise K kök üçtü. E bir de neye ihtiyacımız var? kırk beş dereceden dolayı doksan kırk beş kırk beş yani ikizkenar dik üçgeni. Eksi kosinüs kırk beş olduğuna göre kosinüs dediğimiz şey neydi? Komşunun hipotenüsü oranıydı. O zaman buradan ne gelecek? A bölü A kök iki yani bir bölü kök iki. Öndeki eksiden dolayı eksi bir bölü kök iki geldiğini söyleyebiliriz. Artı kosinüs otuz dediğimiz şey ise yine komşu bölü hipotenüs olacağına göre bu sefer k kök üç bölü iki k gelecek. Yani kök üç bölü iki. Kosinüs altmış ise k bölü iki k'dan bir bölü iki gelecektir. Burada gerekli düzenlemeleri yaparsak eğer rasyonel sayılarda ya da köklü ifadelerde nasıl düzenleme yapmamız gerektiğini hatırlamıyorsanız videolarımıza bakabilirsiniz. Aradığımız cevap eksi kök iki artı kök üçmüş. Yani A şıkkıymış.
iki bin sekiz üniversite sınavında karşımıza çıkan bu trigonometri sorusunda ise bölge dönüşümü yapmamız istenmiş. Nasıl mı? Bakalım.
Kosinüs pi bölü iki artı x eşittir sinüs pi bölü iki eksi x olduğuna göre tanjant x kaçtır? Bu soruda da bir önceki soruda olduğu gibi ne görüyoruz? Bölge dönüşümü görüyoruz. Fakat bir önceki sorudan farklı olarak bize bunları radyan cinsinden tanımlamış bu sefer. Bölge dönüşümü için iki aşamadan bahsetmiştik. Birincisi verildiği şekliyle yani bulunduğu bölgedeki işaretine bunu bulmamız gerekiyordu. İkincisi ise doksan iki yüz yetmiş yani radyan cinsinden ifade edecek olursak pi bölü iki, üç pi bölü iki ifadelerini kullandığımızda isim değişiyordu. İsim değişmesinden kastımız neydi? Sinüs kosinüse ya da kosinüs sinüse, tanjant kotanjanta, kotanjantsa tanjanta. sıfır yüz seksen üç yüz altmış derecelerinde yani radyan cinsinden ifade edecek olursak pi iki pi'de isim aynı kalıyordu. Bu soruda bize verilen kosinüs pi bölü iki artı x'in sinüs pi bölü iki eksi x'e eşit olduğuydu. Aradığımızsa tanjant x ifadesiydi. Tanjant x dediğimiz şey sinüs x bölü kosinüs x olduğuna göre bizim buradaki bu pi bölü ikilerden kurtulmamız gerekiyor ve sin x bölü cos x'i elde etmemiz gerekiyor. Peki kosinüs pi bölü iki artı x bulunduğu bölge ikinci bölge olduğuna göre ve kosinüs burada negatif değerli kaldığına göre önce bunun eksisini koyduk. Pi bölü ikiden dolayı ne oldu? İsim değişti. Sinüse döndü ve x açısı olduğu gibi gelmiş oldu. Eşitmiş. Sinüs pi bölü iki eksi x'e. Sinüs pi bölü iki eksi x ise birinci bölgede olacağına göre birinci bölgede sinüsün işareti Artı olduğuna göre önce işaretini koyduk. Pi bölü ikiden dolayı ne oldu yine? Sinüs isim değiştirdi. Bu sefer kosinüs oldu ve açı olduğu gibi geçti. Şimdi yapmamız gereken ne? Sin x bölü cos x ifadesini elde etmek. Yani bunu buraya atacağız ve bu x'ten kurtulacağız. Gerekli düzenlemeleri yaptığımızda sin x bölü cos x'in eksi bir olduğunu bulmuş olduk. Yani tanjant x eksi birmiş. Bizim aradığımız cevapsa C şıkkıymış.
iki bin on dokuz üniversite sınavında karşımıza çıkan bu trigonometri sorusuna işin içine hem geometri girmiş hem de trigonometrik oranlar. Nasıl mı? Beraber inceleyelim.
Birer kenarları çakışık olan A B C ile B C D dik üçgenleri şekildeki gibi çizildikten sonra oluşan iki bölge sarı ve mavi renge boyanmıştır. B C A açısı B A C açısına eşit ve x olduğuna göre sarı bölgenin alanının mavi bölgenin alanına oranının x türünden eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Bu soruda bize açıların x olarak tanımlandığı bilgisi verilmiş. Ayrıca istenense sarı bölgenin alanının mavi bölgenin alanına oranı. Burada sarı bölgeyi bulabilmek için ne yapmamız gerekiyor? Üçgenin tamamının alanını bulup mavi bölgeyi çıkarmamız gerekiyor. O zaman üçgenin alanını bularak başlayalım. Üçgenin alanı eğer trigonometriye bağlı olarak ifade etmeseydim nasıl hesaplanabilirdi? B C kenarı çarpı A C kenarı bölü iki. O zaman bizim burada neyi bulmamız gerekiyor? B C ve A C'nin trigonometrik oranlar cinsinden ifadesini. Büyük üçgene baktığımızda B C kenarı x açısının karşısında hipotenüs ise A B olduğuna göre karşı bölü hipotenüs oranının bize sin x'i vereceğini biliyoruz. Yani buradan B C dediğimiz kenar uzunluğu A B çarpı sin x'e eşit olur. Aynı şekilde A C'yi incelersek A C ise bu sefer büyük üçgene baktığımızda x açısının komşusunda kaldığını görüyoruz. E komşu bölü hipotenüsün biz cos x olduğunu bildiğimize göre buradan aradığımız A C kenarının uzunluğunun o zaman A B çarpı cos x olduğunu bulmuş oluruz. Götürüp bu bilgileri üçgen denkleminde yerine yazarsak üçgenin tamamının A B'nin karesi çarpı sin x çarpı cos x bölü iki olduğunu bulmuş oluruz. Gelelim sarı kısma. Sarı kısmı bulmak için yine neye ihtiyacımız vardı? Mavi bölgenin alanı. O zaman sarı kısma gelemiyoruz. Yani ne yapacağız? Mavi bölgenin alanını bulacağız önce. Yine trigonometrik oran cinsinde yazmasaydık da normal üçgen alanı şeklinde ifade etseydik mavi bölgenin alanının B D çarpı D C bölü iki olduğunu söyleyebilirdik. Şuradaki açı x olduğuna göre e burası doksan tamamlayan y'si olsun. E bura doksan ise açı takibi yaptığımızda şu küçük açının yine x olduğunu görmüş oluruz. E peki B D dediğimiz kenar uzunluğu x'in komşusunda kalıyor. Buradaki hipotenüs ise B C. O zaman komşu bölü hipotenüsün cos x'e eşit olduğunu biliyoruz. Yani buradan B D'nin B C çarpı cos x olduğunu söyleyebiliriz. Aynı şekilde D C'ye de bakarsak bu sefer x açısının karşısında olduğuna göre ve yine hipotenüsün B C olduğuna göre karşının hipotenüs oranı sin x ise D C dediğimiz kenar uzunluğu bu sefer B C çarpı sin x olacaktır. Bulduğumuz bu değerleri de götürüp mavi üçgen, mavi bölgenin alanı denkleminde yerine yerleştirirsek mavi bölgenin alanı ise B C'nin karesi çarpı sin x çarpı cos x bölü iki olduğunu bulmuş olduk. Gelelim sarı bölgenin alanına. Dedik ki tüm bölgenin alanından mavi bölgeyi çıkartırsak sarı bölgenin alanını bulabiliriz. Gerekli düzenlemeleri yaparsak sarı bölgenin alanı sin x çarpı cos x bölü iki çarpı A B'nin karesi eksi B C'nin karesi olduğunu bulmuş olduk. Fakat burada A B'nin karesi eksi B C'nin karesi demek ne demek? Pisagor bağıntısını hatırlayacak olursak A B'nin karesinin A C'nin karesi artı B C'nin karesi olduğunu söyleyebiliriz. Yani hipotenüsün karesi eşittir kısa kenarların kareleri toplamı. E biz de burada A B'nin karesi eksi B C'nin karesi olduğuna göre B C'nin karesinin A B'nin karesinin yanına atarsak bu ifadenin A C'nin karesi olduğunu bulmuş olduk. Gelelim bizden istenilene, yani sarı bölgenin alanının mavi bölgenin alanına oranına. Mavi bölgenin alanını B C'nin karesi çarpı sin x çarpı cos x bulmuştuk. Sarı bölgenin alanını ise A C'nin karesi çarpı sin x çarpı cos x bölü iki bulduk. Götürüp bunları yerine yazarsak alan sarı bölü alan mavinin A C'nin karesi bölü B C'nin karesi olarak bulmuş olduk. A C'nin karesi neresi, B C'nin karesi neresi x'e göre, bir de buna bakalım. A C dediğimiz şey x'in komşusunda kaldı. B C ise x'in karşısında kaldı. Komşu bölü karşı dediğimiz şey kotanjant olduğuna göre bizim burada aradığımız şey kotanjant x'miş. Buradaki kareler aynı üslü ifadelerde olduğu gibi parantez üzerinde düşünülebileceğine göre aradığımız şey kotanjant x'in karesiymiş. Yani D şıkkıymış.
Ve geldik bugün neler öğrendik kısmına. Trigonometride çok önemli yer kaplayan açı taşımadan, yani bir diğer adıyla bölge dönüşümünden bahsettik bugün. Ve son sorumuz üzerinden trigonometrik oranların geometrik şekillerde nasıl kullanıldığını ve trigonometrik oranların ne olduğunu, bazı önemli özdeşliklerin pratiğini yapmış olduk.
Bugünkü dersimizde doksan dereceden büyük açıların nasıl bildiğimiz değerlere dönüştürülebileceğini, yani bölge dönüşümlerini konuştuk. Bölge dönüşümü yaparken, yani açıyı taşırken iki aşamadan bahsetmiştik. Bunlardan ilki trigonometrik oranın bulunduğu bölgedeki, yani bize verilen şekliyle bulunduğu bölgedeki işareti nedir? Çünkü biz burada ilk bunu yerleştiriyoruz. Daha sonra isim ve açıyla oynuyoruz. İkinci aşama ise pi bölü iki, üç pi bölü ikiye bağlı olarak tanımlanan bir ifade varsa sinüs kosinüs arasında dönüşüm olurken Tanjant kotanjant arasında dönüşüm olur. Yani isim değişir. sıfır, pi, iki pi açılarından faydalanarak yazıyorsak eğer isim aynı kalır. Geriye kalan açı olduğu gibi taşınır. Bir sonraki dersimizde yine trigonometri ile devam ediyoruz.
Videolarımızı kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Bay bay.